Karanlık madde, evrendeki madde ve enerjinin büyük bir kısmını oluşturan ancak doğrudan gözlemlenemeyen bir maddedir. Madde ve enerjinin toplamının yaklaşık yüzde doksan beşini oluşturduğu tahmin edilmektedir. Karanlık madde, kütle çekim etkisiyle galaksilerin dönme hızlarından ve evrende gözlenen büyük ölçekli yapıların oluşumundan dolayı var olduğu düşünülmektedir. Karanlık enerji ise evrendeki enerjinin büyük bir kısmını oluşturan ancak doğrudan gözlemlenemeyen bir enerji formudur. Karanlık enerjinin çekimi itme etkisine sahip olduğu ve evrenin genişlemesini hızlandırdığı düşünülmektedir. Karanlık enerji, evrenin genişlemesinin başlangıcından bugüne kadar sürekli olarak etkili olmuştur ve evrenin genişlemesindeki bu hızlanma keşfedildiğinde ortaya çıkmıştır. Karanlık madde ve enerjinin doğası tam olarak anlaşılamamış olmasına rağmen, onların varlığı ve etkileri birçok gözlem ve keşif ile desteklenmektedir. Astronomik gözlemler ve kozmolojik modeller, evrendeki yapıların ve genişlemenin bu karanlık bileşenler tarafından yönlendirildiğini göstermektedir. Karanlık madde ve enerjinin tam olarak ne olduğu ve nasıl etkileşime geçtikleri hala belirsizdir ve birçok farklı teori ve hipotez vardır. Bu konuda daha fazla araştırma yapılmakta ve gözlemler gerçekleştirilmektedir. Karanlık madde ve enerjinin doğası hakkında elde edilecek daha fazla bilgi, evrenin oluşumu ve evrimi gibi temel kozmolojik süreçlerin anlaşılmasına önemli bir katkı yapabilir.